Sevgili öğrenciler, Onur Koleji'nden herkese merhabalar. Bugün dersimiz Türkçe. Metnimizin konusunu tahmin etme şeklindeki kazanımımızı ele alacağız öncelikle. Metnimizin ismi de Ormanlar Kralı. Bu derste işlenecek başlıkları şu şekilde özetleyebiliriz. 1. Görsellerden hareketle okuyacağı metnin konusunu tahmin eder. Kim tahmin eder? Sizler. Metnin noktalama işaretlerine dikkat ederek okur. Kim okur? Sevgili öğrenciler. 3. Dinlediklerinin, izlediklerinin ana fikrini, ana duygusunu belirler. Kim belirler? Sizler. Yine dinlediklerine, izlediklerine yönelik sorulara cevap verir. Evet, dinleyen kişiler, sizler, bizler olabiliriz. Cevap vermeye çalışacağız. Şimdi hazırlık çalışmalarına bir geçelim. Hazırlık çalışmalarında birinci sorumuz diyor ki, en sevdiğiniz hayvan hangisidir? Çocuklar, tabii ben burada sizlerin sesini duyamadığım için kendi sevdiğim hayvandan birazcık bahsedeyim. Herkesin sevdiği hayvan farklı farklı olabilir. Benim en çok sevdiğim hayvan tavşandır. Niçin tavşan? Tavşan hiçbir hayvana zarar vermez. Kendi çapında, kendi halinde oynar, zıplar, yavrularına bakar, diğer hayvanlara yardımcı olmaya çalışır. Bana çok sempatik geliyor. Çok böyle değişik bir hayvan olarak geliyor. Tabii ki sizlerin de biraz önce söylediğim gibi sevdiğiniz hayvanlar, farklı niteliklere sahip olan hayvanlar olabilir. Hayvanları niçin severiz? Çocuklar, hayvanlar bizim ister evcil hayvanlar olsun, isterse işte dışarıda ormanlarda yaşayan hayvanların birçoğu bizim dostumuzdur. Birçoğu dostumuzdur. Yani bize kolay kolay onlardan zarar gelmez. Ama zarar gelecek hayvanlar da var. Onlara karşı da kendimizi ne yapmalıyız? Korumalıyız. Onları ortadan kaldırıp imha etme yerine ne yapmalıyız? Korumalıyız. Hep birlikte korumalıyız. Çünkü doğada bir denge var. Bütün hayvanların da yaşama hakkı var. O açıdan biz hayvanları ne yapacağız? Seveceğiz. Sevmek zorundayız bir anlamda. Doğanın dengesi bu şekilde çünkü. Şimdi size çok güzel bir okuma metni seçtim. Bu metni okuyacağım. Sizler de lütfen oturduğunuz sandalyelere şöyle yaslanın arkanıza, koltuklara yaslanın ve benim okuduğum metni can kulağıyla dinleyin. Ormanlar Kralı. Bakın çocuklar, görsellere baktığımız zaman ormanda yaşayan hayvanların bir işle meşgul olduklarını görüyoruz.
Şu anda ben sizleri duyar gibiyim. Herkesin bir değişik fikri, düşüncesi olabilir. İşte bakın burada işte aslan var değil mi? Tavşan var bu tarafta. Ondan sonra zebra var. Efendim fil var. Fil var. Diğer hayvanların hepsi var burada çocuklar. Yani bunlar oturmuşlar. Orada birbirleriyle bir sohbet ediyorlar. Bakalım neyin sohbetini ediyorlar? Neler konuşuyorlar? Bunları biz can kulağıyla bir dinleyelim. Ormanlar Kralı. Ormanlar Kralı Aslan çok yaşlanmış ve kısa bir süre sonra da ölmüş. O gece ormandaki bütün hayvanlar yeni bir kral seçimi için bir alana toplanmışlar. Sabaha kadar konuşup tartışmışlar. Ama bir sonuca varamamışlar. Herkes seçim için bir başka yöntem öneriyormuş. Gece bitmiş, gün ışımış ama aralarında bir anlaşmaya varamamışlar. Yaşlı bir adam o sabah ormanda ağır ağır ilerliyormuş. Onu gören küçük tavşan sevinçle haykırmış. Hey arkadaşlar! Bize bu konuda akıl verebilecek birisi geliyor. Biri geliyor. Bir insan. Ona soralım, ne dersiniz? Bu işe aklı yatan bütün hayvanlar bir anda yaşlı adamın çevresini sarmış. Adam korkuyla titrerken kurt bir adım öne çıkmış. Bizden korkmana gerek yok insan kardeş. Dün sabah kralımız aslan öldü. Biz de yeni kralımızı seçmek için toplandık. Ama bütün gece bir karara varamadık. Bize bir yol göstermeni istiyoruz senden. Yaşlı adam arada bir ağaç gövdesine sırtını verip düşünmüş. Sonra şöyle demiş hepsine birden dönerek. İçinizde en güçlü kim? Fil kocaman hortumunu havaya kaldırıp haykırmış. Ben. Peki en cesurunuz? Kaplan kükremiş bu defa. Ben. Ya en güzeliniz? Kelebek. İpek kanatlarıyla havada dans eder gibi uçarak bir dala konmuş. O da ben. Adam ya diyerek yeniden düşünmeye başlamış. Sonra kararlı bir biçimde başını kaldırmış. Bu alana hemen kuru odun toplayıp yığın. Kütükler hem kalın olsun hem de çok olsun. Hayvanlar ormanın dört bir yana dağılıp alana dağ gibi odun yığmışlar. Adam eğilmiş, elindeki iki çakmak taşını birbirine sürtüp odunları ateşlemiş. Alevler çoğalıp göğe yükselmiş. Bir süre böyle yandıktan sonra alevler tükenip yerde kıpkızıl bir kor örtüsü kalmış. Adam önce file dönmüş.
Göster gücünü bakalım. Şu ateşin bir başından öbür başına yürüyüp geç de ormanların kralı olmaya hak kazan. Fil korlara yanaşmış. İlk adımını atmasıyla "Yandım anam!" diyerek geri çekilmiş. Bu defa kaplana dönmüş adam. Ya sen? Cesaretinle bunu başarırsın sanırım. Kaplan da birkaç adım atmış korlar üzerinde. Ama ayakları yanınca nasıl geri kaçacağını bilememiş. Daha sonra kelebek de denemiş ama az kalsın ipek kanatları kavruluyormuş sıcaktan. Kimseden çıt çıkmıyormuş. Yaşlı adam onlardan yana dönüp bağırmış. Başka deneyecek yok mu? Ormanınız kralsız mı kalsın istiyorsunuz? Ben varım. Herkes hayretle sesin geldiği yere dönmüş ki ne görsünler. Haykıran küçük beyaz tavşan değil mi? Tavşan hemen oracıkta yaş ağaçtan iki uzun dal koparmış. Sonra bu dalları yere dik koymuş ve zıplayarak en üst yerlerine tırmanmış. Uzun dalları birer adım gibi öne atarak korların içine dalmış. Uzun dallar korların sıcaklığıyla yanmaya başlamış ama alevler tavşana yükselinceye kadar o karşı kıyıya geçmiş bile. Bütün hayvanlar donup kalmışlar bu işe. Yaşlı adam gülümseyerek aklını kullanarak hiçbirinizin başaramadığını başardı. Kısacası kral seçiminiz tamamlandı demiş. Ve yeniden yoluna koyulmuş adam. Birkaç adım attıktan sonra geriye dönüp son sözlerini söylemiş. Cesaretin, kuvvetin ve güzelliğin yetmediği yerde en büyük güç akıldır. Onu alt edecek hiçbir değer yoktur. Bunu kabullenin ve bu küçük tavşanın krallığında mutlu yaşayın. Yürümüş gözden kaybolmuş yaşlı adam. O günden sonra orman bir huzur, bir kardeşlik ve mutluluk beldesi olmuş. İşte tavşan krallığını ilan ettikten sonra mutlu bir şekilde ne yapmışlar? Yaşamaya devam etmişler. Çok sevdiğim bir metin çocuklar bu. Bize değişik değişik böyle bakış açıları kazandıran bir metin. Onun için yazarına da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sorularımıza gelelim. Birinci etkinlikte soruları metne göre cevaplayalım bölümü var. Hep birlikte bu sorularımızın cevaplarını bulalım ve yazalım. 1. Ormandaki hayvanlar niçin toplanmışlar?
Ormandaki hayvanlar çocuklar yeni krallarını seçmek için toplanmışlar. Yani ölen krallarının yerine yeni krallarını seçmek için toplanmışlar. Şöyle diyebiliriz o zaman. Yeni krallarını seçmek için toplanmışlar. Hayvanlar ormanda ne zaman toplanmışlar? Hayvanlar ormanda kralın öldüğü akşam toplanmışlar. Hayvanlar nerede toplanmışlar? Hayvanlar çocuklar ormanda toplanmışlar değil mi? Hayvanlar kral seçimine kim yardım etmiş? Evet, hatırlayalım çocuklar. Kralı seçmek için toplanmış hayvanlar orada geçen yaşlı bir kişi, bir insan yardım etmiş değil mi? Dördüncü sorumuzda kralın seçimine yoldan geçen yaşlı adam. Yaşlı adam ne yapmış? Yaşlı adam yardım etmiş. Yaşlı adam kral seçim için ne önermiş? Ne önermiş hatırlayalım. Ateşin bir başından öbür başına yürüyüp geçmelerini önermiş değil mi? Orada bulunanların ateşin bir başından öbür başına yürüyüp geçmelerini Önermiş. Tavşan nasıl kral olmuş? Tavşan ne yaptı çocuklar? Tavşan hemen oracıkta yaş ağaçtan, bakın dikkat edin buna, yaş ağaçtan iki uzun dal kırmış. Kırmış. Koparmış daha doğrusu, kırmış. Kırmış. Sonra bu dalları yere dik koymuş. Bakın dikkat edin. Yere dik koymuş. Yere dik koymuş. Yere dik koymuş. Ve zıplayarak en üst yerlere tırmanmış. Evet. İkinci etkinliğimizde bizden şu isteniyor. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyelim. Metnin konusu nedir çocuklar? Metnin konusu efendim. Metnin konusu nedir? Metnin konusu ormanda yaşayan hayvanların kendilerine kral seçmeleri değil mi? Kendilerine bir kral seçmeleridir. Ana fikri nedir çocuklar? Bakın, ana fikir nedir? Her zaman aklımızla hareket etmeliyiz. Doğru mu? Doğru, evet. Şimdi soru işaretinin kullanıldığı yerle ilgili verilen bilgileri bir okuyalım sevgili öğrenciler. Soru işareti çocuklar soru cümlelerinin sonuna konulur. Soru bildiren cümlelerin sonuna konur.
Yarın sinemaya gidelim mi? Ve soru 2'de ayrı yazılır cümlede. Ödevlerini bitirdin mi? Bakın dikkat edin. Soru 2, soru 2. Ali de bizimle gelecek mi? Mi. Bugün neden gelmedin? Evet. Hangi dersi daha çok seviyorsun? Gibi cümlelerin sonuna soru işareti konulur. Biz de şimdi burada birkaç cümle yazalım. Şöyle bir cümle geldi aklıma. Hangi elbiseyi beğendin? Bakın. Hangi beğendin? Soruları cevapladınız mı? Soruları mı? Nasıl bir kitap aramıştınız? Aramıştınız. Evimizi nasıl buldunuz? Evimizi soruyor değil mi? Nasıl buldunuz? Misafir gelmiş sanırım. O ona soruyor. Çok önemli bir cümlede yazıyorum çocuklar. Buna birazcık daha dikkat edelim. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Liderler içinde Atatürk gibisi var mı? Gördünüz mü cümleyi çocuklar? Atatürk gibisi var mı? Güzel bir cümle değil mi? Şimdi son sayfamıza geçtik. Son sayfamızda değerlendirme sorularımız var. Bunları birlikte cevaplandıralım. Yukarıda verilen cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Dışarıda yağmur yağmasına rağmen şemsiyesini yanına almadı. Oyun oynamıyorduk, dışarı çıkmamış. Evet. A seçeneğimiz tam bu sorunun cevabı. Yukarıda yer alan öykünün cümlesinde hangi hikaye unsuru yer almamaktadır? Bakın çizmiş burayı çocuklar, almamaktadır. Tavşan, tilki ve kurt ormanda yaşarmış. Nerede? Ormanda. Yer belli. Karakter tavşan, tilki ve kurt. Olay? Olay belli değil. Yaşarmış ama ne yaparlarmış orada? Olaydan bahsetmiyor değil mi? Burcu'nun cümlesinde hangi sorunun cevabı yoktur? Yaşlı adam sokakta yürüyordu. Kim yürüyordu? Var cevap değil mi? Yaşlı adam.
Nerede yürüyordu? Sokakta. Nasıl yürüyordu? Bu konuda bilgimiz yok. Bilgi sahibi değiliz. Son sorumuz, yukarıda verilen sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir tümce oluşturulursa sıralama nasıl oluşur? Olur. Kimin? Bilmiyorum. Bu olduğunu çantanın. Bunu şöyle düzeltebiliriz. Çantanın, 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 kimin? Bu çantanın, özür dilerim. Bu 3 3 başta bu çantanın kimin olduğunu bilmiyorum. Yani 3, 5, 1, 4 ve 2'yi sırayla getirmemiz gerekir. Dersimiz burada sona erdi. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.